Eller oynasın, eller diller kaynasın.
Duygularınızı alalım. İlk 5 dakika, daha 5 dakika geçti.
Harika, güzel bir hava. Hafiften ısınmaya başladık.
Evet.
Tempomuz güzel. Birazdan Karagöl'deyiz.
Hocam nasıl hissediyorsunuz?
Herhalde son gezimiz. Son fotoğraf.
Tamam, benim enerjim hala var.
Maşallah.
Kızlar nasıl hissediyorsunuz? Nasıl hissediyorsun?
Bir tık yoruldum.
Bir tık mı?
Çok hafif.
Nasıl hissediyorsunuz? Kesin değil mi? Çok iyi. Hocam nasılsınız? Hala mı iyisiniz?
Yorucu fakat çok keyifli bir gün. Herkese tavsiye ederiz. Tabii gezinin sonunda da aynı şeyleri söyleyecek miyim bilmiyorum.
<laughs> Gezinin sonunda da duygularınızı alacağım.
Peki. Evet, şimdi biraz zorlanmaya başlayacağız.
<laughs> Duygularınızı alabilir miyim?
Yok.
Çok yorucu.
Yoruldum.
<laughs> Yorucu gibi hissediyorum.
Daha yeni başladık yalnız.
İnşallah dönerken de duygularımızı ifade edebiliriz.
Annemi tanımam.
Bu Toros Dağları Alpin kıvrımlarının devamıdır. Bu Toros Dağları, biz Orta Toroslar bölgesindeyiz. Bu Orta Toroslar bölgesinde Bolkar Dağları, onun dışında Tahtalı Dağ ve diğerini unuttum. Aladağlar. Aladağlar bu üç tane dağ Orta Toroslar bölgesini oluşturuyor. Orta Toroslar Dağları aynen arkadaşımızın dediği gibi karstik yapılı arazilerden oluşmuştur. Ve buradaki dağlar önceden Tetis Denizi'ydi. Tetis Denizi'nin tortullaşmasıyla beraber ve Afrika ile Avrasya levhalarının yaklaşmasıyla beraber burada kıvrımlı dağ hareketleri oluşmuştur. Bu kıvrımlı dağlar dediğimiz gibi karstik yapılı arazilerdir ve buradaki dağların oluşumunda buzul aşındırmalar da etkili olmuş.